Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine güzel bir soruyla devam ediyoruz. Hilal ders çalışırken çalışma masası üstündeki saydam olmayan abajurun masa yüzeyindeki aydınlanma şiddeti ve ışık akısını gözlemliyor. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Masa yüzeyi yeterince büyüktür. Arkadaşlar 1. Abajurun kablosu kısaltılırsa masa yüzeyindeki ışık akısı artar. Şimdi arkadaşlar şurada bir abajurumuz var. Onun içerisinde arkadaşlar bir tane lamba. Peki lambadan geçen ışık ışınları arkadaşlar saydam olmayan bir abajur olduğu için sadece bunun ucundan arkadaşlar buraya, bunun ucundan masanın bu ucuna ışık alır. Peki arkadaşlar ışık akısını fi harfiyle gösteriyoruz ki genel formülü 4 pi I kadarlık bir formülü var. Arkadaşlar ışık akısı bir yüzeyin yakaladığı ışık miktarıdır. Şuradaki masamız arkadaşlar sadece ışık alan bölgemiz arkadaşlar şu kadarlık bir kısım kadardır. Peki arkadaşlar bir yüzeyde ya da birim yüzeye düşen ışık akısı miktarına aydınlanma şiddeti denir. Şu yüzeydeki aydınlanma şiddeti ışık şiddeti bölü aradaki uzaklığın karesi kadardır. Peki buna göre bir abajurun kablosu kısaltılırsa masa yüzeyindeki ışık akısı artar. Arkadaşlar abajurun kablosu kısaltılması demek abajur biraz daha yukarı doğru çıkacak. Peki biraz daha yukarı doğru çıkınca arkadaşlar artık abajurumuz daha yakın bir yerde düşer. Bu yakın, bu yakın bir yere düşer. Bundan geçen ışık ışınları yukarı çıktıkça ışık ışınları daha yakın bir yere düştüğü için yüzeyin yakaladığı ışık miktarı olan ışık akısı değeri azalır. Birinci ifademiz yanlış. 2. Abajurun silindirin çapı büyütürse ışık akısı artar. Arkadaşlar abajurun silindirin çapı büyüyünce artık büyük bir abajur şu şekilde olur. Ve bunun ortasında arkadaşlar ışık kaynağı var. Ve bundan geçen ışıklar daha öteye gider. Birim yüzeye ya da yüzeyin yakaladığı ışık miktarı olan ışık akısı artar. İkinci ifademiz doğru. Ve 3. Lambanın kablosu uzatılırsa masa yüzeyindeki aydınlanma şiddeti artar. Arkadaşlar lambanın kablosu uzatılınca yani aşağı doğru hareket edince peki bir yüzeydeki aydınlanma şiddetinin formülü I bölü D karedir. Arkadaşlar yaklaşsa da uzaklaşsa da ışık şiddeti değişmez, o sabittir. Peki kablo uzatılınca aradaki mesafe azaldığı için aydınlanma şiddeti tabii ki artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 2 ve 3 E'dir.